Fenerbahçe'de teknik direktör konusu çözülmek üzere. Yönetici Selahattin Baki'nin ardından Başkan Ali Koç ile de görüşme gerçekleştiren teknik direktör Nenad Bjelica'da ufak bir pürüz kaldı. Ali Koç'un Hırvat Hoca'ya 2021'deki kongreyi düşünerek bir yılı opsiyonlu bir sözleşme önerdiği, bu durumun Bjelica'yı düşündürdüğü kaydedildi. Bundan önceki hocalar Cocu ve Yanal'ın görev sürelerini tamamlamadan ayrıldığını bilen 48 yaşındaki teknik adamın uzun vadeli bir mukavele talep ettiği ifade edildi. Başkan Ali Koç ve yönetici Selahattin Baki'nin Bjelica'yı yönetimsel açıdan böyle bir talepte bulunduklarını, kendisiyle uzun vadeli bir plan yapılacağını aktardığı gelen bilgiler arasında. Futbol takımını takviyelerle değil, yeniden oluşturacak bir kadroyla yeni sezona başlatmak isteyen Bjelica'nın en az 3 senelik mukavele talebinde bulunduğu vurgulandı. Görüşmelerde rakamlar konusunda bir problem yok ancak sözleşme süresi tartışılıyor. Bu küçük pürüz giderilip uçuş yasakları kalkınca Bjelica'nın sözleşme imzalayacağı ifade edildi. Bu arada Hırvat Hoca'nın Fenerbahçe'nin bu sezon ligde ve kupada oynadığı tüm maçlarını izlediği ve ayrıntılı bir rapor hazırladığı belirtildi. Fenerbahçe'nin teknik direktörlük görevi için görüştüğü Bjelica'ya sürpriz bir teklif geldi. Azerbaycan Futbol Federasyonu son olarak Dinamo Zagreb'i çalıştıran ve son olarak Fenerbahçe ile görüştüğünü doğrulayan Bjelica'ya teklif götürdü. Azeri basınındaki habere göre Azerbaycan Futbol Federasyonu milli takımın başına geçmesi için Bjelica'ya yıllık 1,5 milyon euro değerinde teklif yaptı. Azerbaycan Futbol Federasyonu'nun listesindeki isimlerin başında Bjelica olduğu kaydedildi. Bjelica, Hırvat basınına yaptığı açıklamada Fenerbahçe ile çarşamba gecesi bir görüşme yaptığımızı söyleyebilirim. Bu ilk resmi görüşmemizdi. Yeni olan gelişme bu ama şu anda dediğim gibi sadece bu görüşme oldu ifadelerini kullandı. Öte yandan İtalyan muhabir Nicola Schira sosyal medyadan yaptığı açıklamada Fenerbahçe Hırvat Teknik Direktör Nenad Bjelica'ya 2022'ye kadar yıllık 2 milyon euro teklif etti. Taraflar arasında görüşmeler devam ediyor şeklinde bir haber geçti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.